Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Umarım keyifleriniz iyidir. Ee, beni soracak olursanız biraz keyfim yok. Bunun nedeni e, hastaneye gideceğim şimdi. Ee, biraz da dişim ağrıyor. Dün e, dişle ilgili yine e, dişçiye gittim ve e, dolgu yaptılar. O yüzden böyle birazcık e, sızlama var halen. Ama şu anda e, büyük bir hastaneye gideceğim. Bunun da nedeni şu. Hemen o konuya değinmek istiyorum. E, eğer sizin de bu tarz şikayetleriniz varsa e, lütfen yazın. E, birbirimizle bilgi paylaşımı yapalım. E, şimdi ben büyük bir araştırma hastanesine gideceğim. Bunun da nedeni e, geçtiğimiz senelerde e, corona aşısı, BioNTech yanlış olmasın, e, iki tane aşı vurdurmuştum. Bununla ilgili yani şöyle bir şey hissediyorum ben kendimde. Daha önce hani bu kadar yorgun, bitkin vesaire böyle e, hissetmiyordum kendimi. Ama iğneleri vurulduktan birkaç ay sonra e, böyle bir yorgunluk, bitkinlik, hani bunu birçok şeye yordum ilk başta ve hani D vitamini eksikliği vesaire. E, malum hani Hollanda'da fazla güneş yüzü göremiyoruz. E, yani bunlara falan yordum. O yüzden hani D vitaminini çok da yüksek almaya başladım. Ama e, halen böyle kendimde bir yorgunluk, bitkinlik ve çevremdeki insanlardan da hani Almanya'daki arkadaşlar olsun, e, farklı ülkedeki arkadaşlardan olsun iğneleri vurulan e, birçok kişide de bu tarz şikayetler var. Hatta Norveç'ten de bir arkadaşım e, ciğerlerinde e, burada skyne diyorlar, hani e, corona aşısıyla ilgili bazı şeylere rastlamışlar. Yani aşıdan dolayı. Şimdi ben de bunun testini yaptırmak için e, şimdi büyük hastaneye gideceğim ve bununla ilgili e, detaylı bir araştırma yapsınlar. Var mı yok mu e, kalıntıları e, ya da bu yorgunluğun sebebi nedir? Bunu hep beraber öğrenelim. Bakalım, hani ben çok merak ediyorum çünkü e, yaklaşık on günden beri e, randevu gününü bekliyordum. Bununla ilgili bir bakalım. E, inşallah e, kötü bir şey yoktur bende ve hiç kimsede. Çünkü bu korona aşısıyla ilgili e, hani biliyorsunuz ki Almanya'da da çok e, işte bu aşıyı üreten e, Türk doktorlar vardı. İngiltere'ye kaçtı. E, şirketlerini kapattılar, devrettiler vesaire. E, şimdi ben de bununla ilgili bir ufak bir e, kendimde şüpheler hissediyorum. Bakalım detayları sizinle paylaşacağım. Ama dediğim gibi yani sizin de eğer ki varsa bu tarz problemleriniz, ya ben aşıyı vurduktan sonra kendimi e, iyi hissetmiyorum dediğiniz tarzda bir düşünceniz varsa e, benimle paylaşın. Ben de bilgilerimi paylaşayım, siz de paylaşın. E, bakalım hep beraber birbirimize destek olalım. Böyle bir video olsun bu.
Ee, şimdi ben yavaş yavaş e, çıkacağım. Hastaneye doğru gideceğim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Biraz kendimi böyle yorgun hissediyorum. Ee, dün gece de bayağı bir sabah saat beşte yattık. Okey oynadık. Yenildik. <laughs> Onu da söyleyeyim. Böyle. Arkadaşlar şimdi e, dediğim gibi şu an büyük bir araştırma hastanesine geldik. E, şimdi işte e, bugün testlerimizi yapacaklar. E, kapsamlı olarak kontrol edecekler, scan yapacaklar. Bakalım sonuçlar ne çıkacak. Sizinle bu aşamaları da paylaşmak istiyorum. Bu ayın on yedisinde de tekrar konuşmaya çağıracaklar bizi. Doktor e, tamamıyla sonuçları anlatacak. Sizinle de bunu keyifle yine paylaşacağım. Bu elimdeki de e, şöyle bir e, sabah ilk çıkan e, tükürüğü bunun içine koyduk ve dört saat dolapta bekledi. En fazla e, maksima dört saatten sonra doktora bunu vermemiz gerekiyordu. Bunu da aldık yanımıza. Hani sabah uyandınız, ilk tükürüğünüz, öyle diyelim. Buna da bakacaklar. E, detaylı ciğer testi vesaire de yapacaklar. E, bunların hepsini sizinle paylaşacağım. İnşallah kötü bir şey yoktur. Ee, siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bu corona döneminde aşı vurulduysanız, ben iki tane BioNTech vuruldum. Ee, şimdi biliyorsunuz ki hani Avrupa'da da birçok insan bununla ilgili de şikayetçi oluyor. Mahkeme, dava falan vesaire. Ee, işte Türk doktorlardı BioNTech aşısını çıkartanlar ve biliyorsunuz ki şirketi kapattı ve ülkeden kaçtılar. İngiltere'ye taşındılar. Detayları paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım. Bu süreci e, hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere.
Ee, şimdi kapsamlı bir makineye e, soktular beni bu testle alakalı. Üç kere nefes aldık e, aralıklarla. Bu süreci çekmeye çalıştık, yani özellikle de makineyi çekmeye çalıştık ama bakalım. E, ufak ufak görüntüler sizin için aldım. Şimdi burada da hastanede tamamen ücretsiz, bu her zaman var. Ee, özellikle de sabahları iyi oluyor. Böyle limonlu, naneli ya da sade su tercih edeniniz varsa. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Geldim mi kaçırmıyorum. Bir bardak da olsa içiyorum. Şimdi makineye falan girdik. Şimdi şunu vereceğiz labora, yani laboratuvar. Ee, bakalım bunun da teslim ettikten sonra hastanede işimiz bitiyor. Otopark ücretli. Şöyle bir kart alıyoruz ee, hastanenin otoparkına giriş yaparken buradaki makineden şu şekilde atıyoruz. Ee, ücretini de hemen telefonumuzla ödüyoruz. Yani biz burada para kullanmıyoruz. Böyle de bir olay var. Şimdi aracımızı alıp bir ufak bir markete uğrayacağım. Sarımsak yokmuş evde, büyük bir kayıp. Hava da bayağı bir yağmurlu. Saat tam şu anda beş ve hava sanki e, hani böyle on on bir gibi. Kışın dörtte hava kararıyor. Bu da kötü bir şey ama yazın da saat böyle e, on bir on ikiye doğru hava kararmaya başlıyor burada akşam. Gece yarısı hava kararıyor. Gidiyor, gidiyor. Başladı Değil mi?
Ya
Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Ee, hemen burayı çok kısa size anlatmak istiyorum. Şu an Japon restorantındayız. Mojo ismi. Ee, oldukça popüler bir yer ve e, oldukça da kalabalık. Rezervasyon yapıyorsunuz. Yer varsa evet gelebiliyorsunuz. Yoksa maalesef gelemiyorsunuz. Öyle büyük bir restoran ama bu şekilde. Şimdi buradaki e, burayı farklı kılan şey şudur. Öncelikle kendiniz sipariş veriyorsunuz. Yüzlerce çeşit içecek ve yiyecek tamamıyla Japon kültürüne ait. İki saat boyunca e, siz telefonunuzdan ne sipariş verirseniz scan yapıyorsunuz. Restorandaki bütün menüyü görebiliyorsunuz ve ne sipariş verirseniz iki saat boyunca her şeyi sınırsız yiyorsunuz. E, peki bunun ücreti nedir? Kişi başı otuz sekiz e, euro bir kişi. İçecekler e, ekstra e, ücretli. Bakalım e, menüyü de paylaşacağım sizle. Şimdi birkaç tane sipariş vereceğim. Sizinle de paylaşacağım bunu. Oldukça da popüler. Hadi bakalım. Wow. Bu şimdi balık yumurtası. Wow. Ee, şimdi arkadaşlar birkaç tane şey sipariş ettik.
tek tek geliyor.
Şimdi bak. E, şimdi kişi başı, şimdi biz iki kişiyiz. Öyle e, söyleyelim. Şimdi iki kişi on tane sipariş veriyor aynı anda. Totalde beş beş. Şu menüden ne yemek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Şimdi beş tane ben seçtim. beş tane de eşim seçti. E, on tane sipariş verdik. Ama tabii hani on tane kulağa çok gelebilir. Şöyle söyleyeyim, hani mesela sushi e, sipariş ediyorsunuz. E, bir tabakta bir tane de gelebiliyor, iki tane de gelebiliyor. Bu işte e, sushi'nin büyüklüğüne, küçüklüğüne ya da cinsine göre değişiyor. Hani biliyorsunuz ki birçok farklı e, isimlerde sushi var. E, şimdi bu da sushi gillerden ama tabii bu sushi değil.
Şu mesela bir tane sipariş.
E, şöyle hemen içinde azıcık pilav, yeşillik, e, yengeç ayağı ve biraz da balık yumurtası var. Böyle bir şey. Bakalım. Hmm. Gayet güzel. Basit. Bak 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 nasıl yiyor. <laughs> Ben de var ya almaya çalışıyorum devamlı. Evet arkadaşlar, e, yemeğimizi yedik ve e, tatlılarımızı da söyledik. Bu akşam yemeğimiz burada oldu. Bu şekildeydi. E, hani şöyle söyleyebilirim. E, evet buraya defalarca belki geldik e, ya da farklı Japon restoranlarına gittik ama burası e, öncelikle birinci tercihimiz ve her şey oldukça lezzetli, bir o kadar taze ve e, Japonya'da tamamıyla o kültürü size yaşatıyorlar. Hem mekan olarak, hani şu anda çok fazla kalabalık e, ama gösterebildiğim kadar mekanı da göstereceğim size. Wow. Hmm. Wow. Evet, Noyan da çok sevdi. Noyan da biz de buraya bayıldık. Bayıla bayıla. Hoppa. Elimden. Evet. Evet. Karnımızı doyurduk Allah'a şükür. Her şey çok güzeldi arkadaşlar. Yani e, şöyle bir laf vardır ya. Şimdi totalde ne kadar ödedik? E, doksan yedi euro ödedik buraya. İki kişi. E, Noyan ücretsiz. Hani şöyle bir kelime dersin ya karnın doyduktan sonra, ya verdiğimiz paraya sonuna kadar değdi. Böyle de oldu. Görüşmek üzere, hayırlı akşamlar herkese. Bye bye. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ee, geldik ve şimdi koşa koşa spor salonuna geldim diyebilirim. Yediklerimizi hem eritelim hem de şöyle tatlı tatlı sporumuzu yapalım.